Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arcane Legends'tayız. Nasıl para kasabileceğinizi bir nebze olsa size anlatmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bu arada bu kanalımın ilk videosu. Şu anlık Arcane Legends videoları çekmeyi düşünmekteyim. Yani düşünüyorum. Şimdi yeni hesap açtınız ve oyunda yenisiniz. Bir nevi oyunu da öğretici bir video. Yeni hesap açtınız, oyunda yenisiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Sizi en başta şuraya atar. Oyuna başladığınızda burada olursunuz. Hatta ta en baştan göstermek gerekirse pardon, burası değil. Şu tarafta bir yerde başlarsınız. Aynen. Evin içine atar sizi. Buraya gelirsiniz. Burada bekliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Oyun MMORPG oyunu bildiğiniz gibi. En başta şuraya gidersiniz. Level kasmak için genelde görev yapmanız gerekir zaten. Buraya atar sizi. Gelirsiniz. Buradan görevlerinizi alırsınız. Günlük vesaire ilerledikçe daha çok yer açarsınız zaten. Şimdi burayı böyle bitireceksiniz. Böyle gide gide herkesi keserek falan filan. Tamam mı? Sonra sizi burayı bitirince burada 3-4 tane yer bitireceksiniz. Sizi şuraya getirecek. Buraya geldiğinizde artık az çok oyununuz şekil almaya başlamış demektir. Burada geleceğiniz, yapacağınız şey sizle beraber yapmak için Wandering Minstrel'a geleceksiniz. Basacaksınız tuşlara, sizi böyle bir yere atacak. Bu sizin her gün yapmanız gereken token görevi. Token görevi nedir? Envanter slotlarınızı, takası açmayı, oyuna başladığınızda kimseyle takas yapamazsınız. Sizi bir takas yapmanız için 3 gün süreyle bu görevi yapmanız gerekir. Günde bir kere yapabiliyorsunuz. 3 kere bu görevi yaptığınız zaman size 30 token verecektir toplamda. Sizi farklı farklı yerlere atacaktır. Göreviniz herkesi kesmek. Ki buradaki kişiler de kolay kesiliyor zaten. Bakın mesela. Bitti değil mi? Bunları kestik, bitti. Görevimiz buydu. Bundan ibaret. Geleceğiz. Hatta siz buradakileri de alabilirsiniz. Şöyle açarsınız kasanızı.
Gelirsiniz. Sizi direkt başladığınız yere atar. 3 kere bu görevi yaptığınızda bakın 10 tane token verdi bana. Bu ana well'den gelip bakın şu anda benim 30 tane tokenim olmuş mesela. En aşağıda bir trade permit yazan bir yer olur. 30 tokenlik. Şey almayacaksınız bakın. Auction slot almayacaksınız. Bu değil. Bu sizin hali hazırda açmış olduğunuz trade'inizin satış slotunuzu yükseltmenize yarar. Bunu almıyorsunuz. 30 tokenlik bir trade permit yazar zaten. Sonrasında artık eşyalarınızı şu görmüş olduğunuz yerden şuraya tıklarsınız. Telefondaysanız göstereyim. Auction House yeri açılır. Buraya tıkladığınızda burada istediğiniz tüm her şeyi alıp satabilirsiniz fiyatlarına göre. Şimdi burada ne yapacağız? Para kazanmak için. Şimdi oyuna geldiniz. Öncelikle level kasarak açabildiğiniz yerleri açın. Ama level kasmak için ne lazım bize? Eşya lazım. Sorcerer Mage açtığınızı düşünüyorum. Cadı. Şu küçük olan cadı işte. Sorcerer diye yazılır. Buradan yapacağınız şey sizin staff almak. Çünkü bakın mesela gun göstereyim size. Bir staff olarak vardır. Bir de pardon şimdi bir de şöyle tabanca yani silah olarak vardır. Sizin burada skill'lerinizi vermeniz gereken şey INT, Intelligence. Intelligence'a skill'lerinizi verirsiniz. Sonrasında silahınızı alırken DPS'ine bakarsınız. 182 DPS, 201 DPS. Hangisi daha güçlü? Bu daha güçlü. Intelligence'ı da daha fazla. Ama sizin staff almanız lazım. Çünkü staff alan hasar vurur. Yani alan hasarı vurur işte staff. Oyunlardan bilirsiniz az çok. Mesela burada almamız gereken ne? Bakarız. DPS'i yüksek. Bununki daha yüksek. Bunu hemen buna yapışayım. Ki mantık olarak bu daha yüksek. Evet, bu daha iyi. Ama intelligence'ına da bakmanız gerekiyor. Örnek vermek gerekirse. Bakın 7 Dex, 14 Intelligence. Ve bunun DPS'i daha fazla. 39 Dex, 49 Intelligence. Intelligence'ı daha yüksek olana bakmanız lazım. DPS'i de daha yüksek olana bakmanız lazım. Alırsınız. İtemlerinizi dizdiğinizi farz edelim. Zaten çok fazla bir şey tutmaz düşük levellerde. 45-50 level olduktan sonra zorlanırsınız ama buradan Elite Map'e tıklıyorsunuz. Kraken Isles'a tıklayıp Windmere Harbor. Hangisini seçtiğiniz hiç önemli değil. Hepsi aynıdır zaten. Windmere Harbor'a gidiyorum ben genelde. Yapacağınız şey şu.
Elite Pirate Chest'inden düşürmek. Golden. 45.000 bakın en ucuzu şu anda. Bundan düşürmek ki bu zor düşen bir şey değil. Sizlerle beraber bitireceğim şimdi. Umarım düşer. Ve keserken de luck'lı item takacağız. Yani şans getiren item takacağız ve pet takacağız. Onu göstereceğim size. Şimdi burada boss'umuz burada. Bu boss'u kesince işte gördüğünüz gibi, şimdi görmesin bize. Bize verecek. Şimdi bizim buradan pet takmamız lazım. Ne peti? Şu an arayayım 2 dakika. Luck veren pet lazım bize. Reroll loot change yazması gerekiyor galiba. Petlerde öyleydi.
That we are, 'cause I am your memory tracking you down. 'Cause I am your memory tracking.
Bakın. Arcane Ability diyor. Bu galiba şey, tabi ben de oyunda yeniyim. Şey yaptığımızda, bunu kullandığımızda skill olarak %7 luck veriyor galiba. Bunu summonlayacağım. Sonrasında envanterimden Fortune Fob gördüğünüz gibi %20 reroll şans veriyor ve %1 luck veriyor. Bunu equipleyeceğim. Bunu giyemiyorum zaten. Başka var mı? Zaten awake'lenmemiş bunlar. Tamam, bunu giydik. Sonrasında buradan ben size uğraştırmamak için 2'ye alacağım direkt.
Buradan video izleyebiliyorsunuz. Şurada bir video butonu çıkacak telefondan girerseniz. Onu da kullanın. Sonrasında kesin. Yani bir para harcamanıza gerek yok. Ki gösterdiğim pet gayet uygun. Oyundan beni görürseniz ismim burada bakın. DRF'i. Söyleyin bana, ben size yardımcı olmaya çalışırım zaten. Videodan geldiğinizi söylerseniz. Bakın ne düştü? Pek bir şey düşmedi. Elite Boss Relic Body düştü. Onun da fiyatı çok bir şey değildi sanırsam. Her zaman düşmeyebiliyor. Şöyle bakalım fiyatına. Elite Boss yazarsak çıkar. Yani çok para değil. Düşürdüğünüz şeylere bakın. Ben ne düşürmüşüm mesela? Silver Elite Runner Chest düşürmüşüm. Bundan düşürmüşüm. Bundan da düşebiliyor. Bu da 5-6K bir şeydi sanırsam. Ben şimdi Pirate Chest düşürene kadar devam edeyim. Siz de buraları hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Elimizden geldiğince. Yine bir şey düşmedi. Yani bu tartışılır ama şey değil, çok zor değil. Size düşecektir. Benim büyük ihtimalle hesabımda bir sıkıntı var şu an. Ya hesabımda sıkıntı var dediğim, yani oyunun bir sıkıntısı değil. Ben büyük ihtimalle ya şeyim yoktur. Aslında luck'ım da bayağı var ama bilmiyorum, ben düşüremedim. Ama zaten sık sık düşecektir size, emin olun. Olmadı şansınızı şurada deneyebilirsiniz. Şu burayı bitirince ileri gidin ya da direkt şuradan elim oraya gidiyor. Kraken The Southern Seas'e gidelim. Burası daha kısa sürer. Sanki bir tık daha kısa sürebilir. Ve burada da düşme şansı var. Ve burada 3 şey var. Yani 3, yani göreceksiniz zaten. 3 tane sandık düşüyor burada. Yine aynı şekilde Kraken'de ben niye böyle bir şey yaptım? Kraken'de bayağı düşürme şansınız var yani elit maplerde.
Geliyoruz. Bu sandıkları açıyoruz tek tek. Abi bende de ne şans varsa hiçbir şey düşüremedim. Ya görüyorsunuz zaten bir sandık, 3 sandıktan bir şey bile düşüremiyorum. O benim şeyim. Biraz. Bu birinci taktiğimiz arkadaşlar. Bu şekilde gold kasabilirsiniz ki yerden de gelecektir size gold zaten. Eski şeyimi takayım. Bu muydu? Evet. Eski kolyemi takayım. İkinci olay, aldığınız itemlara bağlı olarak size gold loot şansı verecek. Yani göstermem gerekirse şöyle, şunlara basıyorlar ya genelde, o yüzden. Yoksa tüm levellerde her şeyinizde olabilir. Her eşyanızda. Bakın %100 gold loot diyor. Itemlarınızı awake edebiliyorsunuz. Nasıl? 4 tane, yani Metin 2 oynayan varsa şöyle anlatayım. Efsunluyorsunuz bir nevi. 4 tane Efsun slotu var. Buradan size büyü geliyor. Mesela ne gelmiş? 75 armor ekliyor. 100 health ekliyor. 5 strength, 5 dexterity, 5 tane de intelligence ekliyor. Ve %100 gold loot ekliyor. Bu nedir? Hani keserken vesaire yere gold düşüyor da siz onu topluyorsunuz ya yerden. Onun miktarını önemli ölçüde arttırıyor. Tüm itemlarınızda, ya bu biraz pahalı itemlar. Tüm itemlarınızda bunun olduğunu düşünün. Örneğin bir iksirinizde, elim kaçıyor. Bunun olduğunu düşünün. Tüm her şeyinizde. 6 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 item'ınızda da olduğunu düşünün. Hepsinde oluyor diye biliyorum. Bakın mesela %40, %20 ki bu 100, 100, 100, 100 diye de olabilir. Fiyatı artıyor. Olabildiğince yüksek tutun gold loot'unuzu. Hiç şey bile değil yani, daha garanti bir yol aslında. Her kestiğiniz slot başına size ciddi oranda gold loot veriyor. Mesela şöyle göstereyim size. Hani herhangi bir yer, bu hiç fark etmez. Mesela geldik. Tamam mı? Elite Kraken'desiniz. Hem sandık düşürüyorsunuz hem de aynı zamanda şöyle göstereyim.
Bu sizde daha çok düşecektir. Bakın, gördünüz mü, yere düştü ve bir gold geldi bana. Neden bir gold geldi? Hem benim levelim buraya göre yüksek, hem de gold loot'um hiç yok. Yani hiçbir item'ım da yok. Bakın, yine düştü. Yine bunu toplayacak benim petim. Kendiniz de toplayabilirsiniz. Ne geldi? Bir gold. Benim levelim buraya göre yüksek olduğu için böyle. Size kaç gelecek? 30, 40, 50. Her bir adam başına bunun geldiğini düşünün. Yani çok fazla geliyor. Gerçekten çok fazla geliyor. Bu sandıkları kırabilirsiniz. İşte adamları öldürebilirsiniz. Bakın, yine düştü mesela. Bana çok düşmemesinin nedeni benim levelim buraya göre yüksek. Bakın, 2-2 geliyor. O gold loot bu düşen altınların miktarını arttırıyor. Siz burada yaparken aynı zamanda size burada 10K, 20K gibi bir para birikecek. Ki 10K, 20K gibi bir para hem az bir para değil hem de çok kısa sürede kasılabilecek bir para. Yani map başına diyorum. Gerçekten yüksek yaparsanız o civarda bir para düşürebileceğinizi söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, yani videomuz bu kadardı. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Diğer insanlardan pek dilenmeyin. Tavsiye etmiyorum. Gold loot olan itemları burada adamlarla pazarlık ederek de Auction House'dan da alabilirsiniz. Gold loot olarak kasabilirsiniz. Elite Kraken yapabilirsiniz. Yani şu an en mantıklı olanlar o. Leveliniz biraz yüksekse Elite Norther yapabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Elite Norther yapabilirsiniz. Yani para kasılır ya. Para, yani insanlardan dileniyorsunuz. Mantık olarak tamam, mantıklı, adamlar size para veriyor vesaire. Peki o adamlar nasıl alıyor? Herkes birbirinden para mı dileniyor? Hayır. Yani illaki para kazanılır yani bir şekilde, bu paranın bir kaynağı var mantık olarak, değil mi? O yüzden kendiniz emeğinizle çok kolay bir şekilde böyle para kasabilirsiniz gerçekten. Yani ha ben uğraşmak istemiyorum diyorsanız ne yaparsınız? Şansınızı denersiniz, tamam mı? Gidersiniz Auction House'a. Buradan Equipment, buradan bunu yazarsınız, tamam mı? Bundan alırsınız. 5K bu. 5998 değil. Alırsınız, giderseniz bir eşyanıza basarsınız. Bu ne? Buraya büyü getiriyor. %100 gold loot geldi diyelim, farz edelim. Yani 10M, 20M para veriyor. Yani o şekilde şansınızı da deneyebilirsiniz. Biraz kumar gibi de bir tık. Yani kumar gibi dediğim, yani sen 5K veriyorsun, güzel bir şey gelirse daha pahalıya satıyorsun. Yani diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hangi tarz videoları çekmemi istiyorsanız sorularınızı aşağıya yazın. Hepsini tek tek cevaplayacağım. Hepsini tek tek videolarımda göstereceğim.
Bu videonun montajını yaptığımda, yani yakın bir zamanda, 30 Mart şu an, Nisan 1 gibi geleceğini düşünüyorum. Yani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.